Merhaba arkadaşlar, selamlar, saygılar. Borsa İstanbul bist100 Endeksi haftanın ikinci işlem gününde yatırımcısına kazanç sağladı. Güne 9561 puanla başlayan bist100 Endeksi gün boyunca pozitif bir seyir izledi ve kapanışta %1.91 oranında değer kazanarak 9748 puan seviyesine yükseldi. Evet, şimdi arkadaşlar saat 18.15'te kamu aydınlatma platformuna bildirilen bir haber ile karşınızdayız. Oldukça büyük ve önemli bir bedel sermaye arttırımı kararı söz konusu. Evet, Escar Filo Kiralama Hizmetleri Anonim Şirketi sermaye arttırımı işlemlerine ilişkin bir bilgilendirmede bulundu. Escar Filo'yu biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bu habere geçiyorum hızlıca. Bedelsiz sermaye arttırımı yönetim kurulu kararı, yapılan açıklama güncelleme düzeltme de ertelenmiş bir açıklama değil. Şirket 54 milyon 300 binlik sermayesini %820.8 oranında arttırarak, bedelsiz olarak arttırarak 500 milyona çıkarmak istiyor arkadaşlar. Evet, %820.8 bunun içinde nereden veriyor? İç kaynaklardan bedelsiz pay verecek ve bununla ilgili yönetim kurulu kararı alınmış, henüz işin başı. Escar Filo Kiralama Hizmetleri Anonim Şirketi günü 0.54 pozitif tamamladı arkadaşlar. Bu haber tabii ki haberin etkisini göremiyoruz. Çünkü niye? Endeks kapandıktan sonra yayınlandı bu kamu aydınlatma platformu haberi. Günü 0.54 pozitif tamamladı 371 lirada ve baktığınız zaman 20 milyar 15 milyonluk devasa bir piyasa değeri olan şirket Escar Filo Kiralama, FK oranı 13.60 ve temettü de veriyor %1.08 ile. Son 5 günde 2.82 değer kaybetmiş. Son bir ayda %33.34 değer kazanmış. Son 6 ayda ise %114.70 değer kazanmış bir hisse. Evet, son 6 ayda yatırımcısını mutlu eden bir hisse. Yılbaşından beri %132 değer kazanmış. Diğer hisselere oranla biraz ayrışmış gibi gözüküyor. Pozitif ayrışma var. Evet, bu şimdi artık bundan sonra SPK başvurusu. SPK'dan gelecek karar önemli. Bu bedelsiz için beklemek gerekiyor ve bilançoların bütçelerini iyi inceleyip eğer katılacaksanız ona göre bu bedelsize katılmanız gerekiyor arkadaşlar. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Ve bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Selamlar, saygılar.